Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, bugünkü konumuz dezenfektan ürün iddiaları. Dezenfektan ürünlerin üzerinde birçok iddia görüyoruz. Antibakteriyel, antiviral, antiseptik gibi birçok terim duyuyoruz. Bu ürünlerin etkilerini dilerseniz bir gözden geçirelim. Antibakteriyel, bakterileri öldürücü ya da etkisiz hale getiren ürünlere verilen isimdir. Antiseptik ise mikropları öldürür ya da etkisiz hale getirir. Antiviral terimi ise virüsleri öldürücü veya etkisiz hale getiren ürünlerin tanımıdır. Pandemi ve kovid on dokuz özelinde değerlendirecek olursak, pandemi başlangıcında yapılan ilk çalışmalar bildiğimiz üzere alkolün kovid on dokuz üzerinde etkili olduğunu gösterdi. Yani kovid on dokuz ve benzeri virüs yapılarının dış katmanlarında bulunan koruyucu yağ tabakasını çözen alkol, virüsü etkisiz hale getiriyor veya yok ediyor. Dolayısıyla alkol oranı yetmiş derece ve üzeri olan antibakteriyel ve antiviral jel, sprey ya da benzeri dezenfektanlar virüsler üzerinde etkilidir diyebiliriz. Suya sabuna ulaşamadığımız her yerde alkol bazlı bir dezenfektanla hijyenimizi sağlarken temel hijyenin en önemli gereği olan ellerimizi yıkama alışkanlığımızı suya ulaşabildiğimiz her an sürdürmeliyiz ki ellerimizde kalan tüm kalıntıları cildimizden tamamen uzaklaştıralım. Antibakteriyel sıvı sabunlar içeriğindeki temizleyici ajanların etkisiyle diğer mikroorganizmalar ile birlikte virüsleri de etkisiz hale getirerek el temizliğimizi sağlamak için doğru ürünlerdir diyebiliriz. Pandemi sonrası ürün etkinlik testlerine kovid on dokuzda dahil edildi. Yani ürününüz üzerinde antiviral ve hatta daha da hedef odaklı olarak kovid on dokuz üzerinde etkilidir yazıyor ise revize edilen son standartlara göre test edilmiş ve kovid on dokuz üzerinde etkili olduğu onaylanmış demektir. Her türlü hijyen ürününü kullanırken her şeyden önce ilk önerimiz bu ürünün biyosidal izninin olması ve Sağlık Bakanlığı'nın onaylı biyosidal ürünler listesinde yer almasıdır. Sağlıklı ve mutlu günler dileriz.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.